Arkadaşlar merhaba, ben Zekeriya Hoca. Bugün sizlerle birlikte Sivas Kongresi'ni işleyeceğiz. Hepinize iyi dersler. Evet, Mustafa Kemal Sivas'a gelmeden önceki durağı Erzurum'du. Erzurum'dan sonra Mustafa Kemal Sivas'a geliyor. Tabii Sivas Kongresi'nin toplanması kararı daha önce nerede alınmıştı? Cevap Amasya Genelgesi'nde. Yani Sivas Kongresi'nin toplanmasına Amasya Genelgesi'nde karar verilmişti. Ama kongre toplanırken bazı sorunlar yaşanmış. Önce bu maddeleri, yani Sivas Kongresi'nin maddeleri teker teker yorumlamadan önce bu sorunlara biraz göz gezdirelim isterseniz. İtilaf Devletleri ve İstanbul Hükümeti kongreyi dağıtmak için Elazığ Valisi Ali Galip'i görevlendirmişler. Lakin o dönemde yaşayan halk Mustafa Kemal'i destekleyince bu amaçlarına İtilaf Devletleri ve İstanbul Hükümeti ulaşamamışlar. Sivas Kongresi'nin toplanmasını engelleyememişlerdir. İki, Amerikan mandasını isteyenler vardı. Yani bizi Amerikalılar yönetsin diyen düşünceye sahip olan insanlar vardı arkadaşlar. Biz de ya istiklal ya ölüm parolasıyla tabii ki bu düşünceyi kabul etmiyoruz. Bir de kongrenin başkanı kim olacak konusunda tartışmalar vardı. Mustafa Kemal kongre başkanı olunca arkadaşlar bu sorun da çözüldü. İşte bu durum Mustafa Kemal'in karşılaştığı sorunları çözebilme, yani sorunları aşabilme becerisini, liderlik özelliğini ve örgütleyicilik özelliğine sahip olduğunu bize gösterir. Evet, kongrenin toplandığı bina burası arkadaşlar, Sivas Lisesi. Kongrenin düzenlendiği salon ve kongreye katılan temsilciler, delegeler. Kongreye yurdun çeşitli yerlerinden delege katıldığına göre Sivas Kongresi için ne söyleyebiliriz? Önce buna değinmeden önce, bu soruyu cevaplamadan önce Erzurum'a bakalım. Erzurum'da hatırlayın arkadaşlar, Erzurum sadece Doğu Anadolu bölgesindeki şehirlerden temsilci katılmıştı.
Ama alınan kararlar tüm yurdu etkiliyordu. İşte biz Erzurum'a diyoruz ki toplanması bakımından bölgesel ama alınan kararlar bakımından ulusal, yani milli bir kongredir. Şimdi bu soruya baktığımız zaman tüm yurttan, yani yurdun çeşitli yerlerinden temsilci katıldığına göre Sivas Kongresi toplanması bakımından ulusal bir kongredir. Bir daha söylüyorum, önemli olduğu için Erzurum Kongresi toplanması bakımından bölgeseldi. Lakin Sivas Kongresi toplanması bakımından ulusal bir kongredir. Neden? Çünkü yurdumuzun dört bir yanından temsilci katıldığından dolayı. Evet, Sivas Kongresi toplanış bakımından milli, yani ulusal bir kongredir. Şimdi Sivas Kongresi'nde alınan kararları teker teker yorumlayalım. Erzurum Kongresi'nde alınan kararlar ufak değişikliklerle kabul edilmiştir. Bu da Erzurum Kongresi'nde alınan kararların ulusal olduğunu bize gösterir. Yani tüm yurdu ilgilendirdiğini bize gösterir. Evet, burada yazıyormuş zaten. İkincisi, manda ve himaye kabul edilemez. Arkadaşlar, manda ve himaye bizim neyimize terstir? Tam bağımsızlık. Yani sen manda ve himaye görürsün, aklımıza ne gelecek? Tam bağımsızlık. Manda ve himaye der ki, işte Osmanlı Devleti, Türkler belli bir seviyeye gelene kadar işte bizleri İngilizler, Amerikalılar, Fransızlar yönetsin demektir. İşte biz manda ve himayeyi Sivas Kongresi'nde kesin olarak reddediyoruz. Bu bizim, yani Türk halkının neye sahip olduğunu gösterir? Cevap tam bağımsızlık. Eğer sorularda unutma manda ve himaye görürsen aklımıza tam bağımsızlık gelsin. Tam bağımsızlık demek özgürlük demektir gençler. Bizi hiç kimse yönetmesin, biz ancak kendi kendimizi yönetiriz demek istiyoruz. Bir diğeri, temsil heyetinin üye sayısı dokuzdan on altıya çıkarılarak tüm ülkeyi temsil eder hale gelmiştir. Tüm ülkeyi ilgilendirdiyse bu temsil heyetini ulusallaştırma amacını taşıdığını bize gösterir. Yani tüm yurdu ilgilendiriyor demek istiyor yani size soruda. Temsil heyetine Mustafa Kemal başkan olunca Mustafa Kemal otomatikmen ulusal bir lider olmuştu Sivas Kongresi'nde. Temsil heyeti Ali Fuat Paşa'yı Batı Cephesi Komutanlığı'na atamıştır. Arkadaşlar şuraya dikkat etmenizi istiyorum. Şimdi Sivas Kongresi, Sivas nerede? Doğuda. Şimdi Ali Fuat Paşa Batı cephesine yürüyerek gitmiş. Aklımıza böyle kodlamanızı istiyorum. Neden böyle söylüyorum? Çünkü bu karar ile birlikte Temsil heyeti Ali Fuat Paşa'yı Batı Cephesi Komutanlığı'na atayarak ilk defa yürütme yetkisini kullanmıştır arkadaşlar. Yani yürütme yetkisi ne demek? Çıkarılan kanunları uygulamak demektir. Yani bir hükümet gibi çalıştığının göstergesidir. Tekrar söylüyorum. Sivas'tan Batı cephesine Ali Fuat Paşa yürüyerek gitmiş. Aklımıza buradan gelsin. Amaç ne? Bir, Batı cephesindeki birliği sağlamak, yani Batı cephemizi güçlendirmek. Bu da temsil heyetinin atama yapması, temsil heyetinin yürütme yetkisini kullandığının göstergesidir. İşte size bunu verir. Birçok öğrenci bu soruyu bilmez, yanlış yapar. Tekrar söylüyorum arkadaşlar, burası önemli olduğu için. Temsil heyeti Ali Fuat Paşa'yı Batı Cephesi Komutanlığı'na atamış. Ali Fuat Paşa da yürüyerek gitmiş. Bu da temsil heyetinin yürütme yetkisinin kullandığının göstergesidir. Yani bir hükümet gibi hareket ettiğine kanıttır bu durum. O yüzden burası önemli arkadaşlar. Gerekirse ekran fotoğrafını alın. Günde üç vakit tok karnınıza okuyun. Teşekkürler. Yurttaki tüm cemiyetler Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti adı altında birleştirilmiştir. Ben Erzurum'u anlatırken demiştim ki Doğu cemiyetler, yani doğudaki yararlı cemiyetler Erzurum'da. Ama tüm yararlı cemiyetler Sivas Kongresi'nde Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti adı altında birleştirilmiştir. Peki bundaki amaç ne? Amaç şu arkadaşlar: Kurtuluş Savaşımızı tek bir merkezden yönetebilmek. İkincisi, Kurtuluş Savaşımızda birlik, beraberlik ve bütünlüğümüzü sağlayabilmek amacıyla Sivas Kongresi'nde tüm yararlı cemiyetler Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti adı altında birleştirilmiştir. on üç Eylül bin dokuz yüz on dokuzda Sivas'ta İrade-i Milliye adıyla bir gazete çıkarılmış. Amaç ne? Temsil heyetinin almış olduğu kararları halka duyurabilmek. Çünkü o dönemde televizyon yoktu, internet yoktu. Dolayısıyla Sivas, Sivas Kongresi'nde pardon, İrade-i Milliye gazetesi çıkarılmış. Amaç ne? Alınan kararları halkı çabuk haberdar edebilmek. Halkın bilinçlenmesini, doğru bilgi almasını sağlamak.
Evet, temsil heyetin aldığı kararların halka duyurabilmesi amacıyla İrade-i Milliye gazetesi çıkarılmıştır. Şimdi Sivas Kongresi'nin önemine bakacak olursak bizim için ne gibi önemi var toparlayacak olursam konumu. Bir, arkadaşlar Sivas Kongresi hem toplanması bakımından hem de alınan kararlar bakımından ulusal bir kongredir. İki, manda ve himaye fikri bir daha gündeme gelmeyecektir. Yani biz manda ve himayeyi kesin olarak Sivas Kongresi'nde reddediyoruz. Bu da tam bağımsızlıktan yana tavır aldığımızı bize gösterir. Tüm cemiyetler birleştirilerek yurdun tamamını düşmandan kurtarmak istenmiştir bu kongreyle. Yani bütün yararlı cemiyetler Sivas Kongresi'nde birleştirilmiştir. Temsil heyetinin kapsamı genişletilmiş, tüm yurdu temsil eder hale gelmiştir. Mustafa Kemal buna istinaden ulusal bir lider olmuştur ve son olarak gazete kurularak, gazete çıkarılarak halk doğru bir şekilde bilgilendirilmek istenmiştir arkadaşlar. Sivas Kongresi bu kadardı. Şimdi Amasya görüşmesine giden yola bir hızlı bir şekilde yol alalım. Yani biz de gidelim o yola doğru. İstanbul hükümeti ile ilişkisinin, ilişkinin kesilmesi hangi olay üzerine olmuş bakalım arkadaşlar. İstanbul hükümetinin milli mücadeleye, mücadeleye karşı tutumu karşısında temsil heyeti ne yapmıştır arkadaşlar? İstanbul ile her türlü ilişkisini kesmiştir. Halk bu karara uyunca İstanbul hükümetinin başındaki damat Ferit istifa ederek yerine kim gelmiştir? Ali Rıza hükümeti gelmiştir. Arkadaşlar ben bunu öğrencilerime de söylüyorum. Hani şu Hababam sınıfında biliyorsunuz e, Tarık Akan'ın canlandırdığı karakter var. Damat Ferit diye. Bu eğlence olan kısmında Damat Ferit bir sahneyi Kemal Sunal'a bırakıyor. Ve diyor ki şimdi halkın gerçek temsilcisi olan, işte sanatçısı olan Ali Rıza Binboğa'ya bırakıyorum diyor filmde.
Şimdi de karşınızda gençliğin sevgilisi, yıllardır özlemini çektiğiniz halk sanatçısı Ali Rıza Binboğa. Değil, Şaban İnek.
Aklıma hep o sahne geliyor nedense. Yani Damat Ferit'in yerine Ali Rıza hükümeti geliyor. Ali Rıza hükümeti de işte milli mücadeleye ılımlı bir siyasetçi arkadaşlar. İşte Damat Ferit istifa edince bu neyin olduğunu bize gösterir? Temsil heyetinin ilk siyasi başarısı. Dedik ya, Amasya görüşmesinde işte hükümet değişikliği olmuştur. Damat Ferit gitmiş, onun yerine Ali Rıza hükümeti gelmiştir. Ali Rıza Paşa daha ılımlı olduğu için temsil heyetiyle görüşmeyi kabul etmiştir. Bunun sonucunda Amasya'da bir görüşme gerçekleşmiş. Şimdi mantık şu arkadaşlar. Siz karşıdaki insanı tanıman için, tanımanız için önce onunla oturup konuşmanız lazım değil mi? Heh. Şimdi buradan yola çıkarak arkadaşlar Amasya görüşmesinde adamlar gelmişler, oturmuşlar, Mustafa Kemal'le oturmuşlar, konuşmuşlar, görüşmüşler. Bu neyin olduğunu gösterir. Bu İstanbul hükümetinin temsil heyetinin varlığını resmen tanıdığının göstergesidir. Sen önce oturursun, karşıdaki insanla görüşürsün. Görüştükten sonra o insanı tanırsın değil mi? Aklımıza buradan gelsin. Amasya görüşmesi sonucunda arkadaşlar İstanbul hükümetinin adına Bahriye Nazırı Salih Paşa, temsil heyeti Mustafa Kemal. İşte İstanbul hükümeti ile temsil heyetinin resmi bir görüşme yapması temsil heyetinin varlığını resmen tanıdığının göstergesidir. Eğer sen karşıdaki insanla oturup görüşüyorsan ve onunla belirli bir süre sohbet ediyorsan belirli bir süre sen o adamı tanırsın. Aklımıza buradan gelsin. Dolayısıyla İstanbul hükümeti Mustafa Kemal liderliğindeki temsil heyetiyle oturup görüşmesi neyin göstergesidir? İstanbul hükümetinin temsil heyetinin varlığını resmen tanıdığının göstergesi. Evet, Amasya görüşmesi. İstanbul hükümeti Erzurum ve Sivas Kongresi'nde alınan kararları kabul edecek. İstanbul hükümeti İtilaf devletleri ile yapacağı barış görüşmelerinde temsil heyetinin de görüşünü soracak. Ali Rıza bu iki maddeyi kabul etmemiştir. Bunun sebebi kendi çıkarları zedelenmesin diye arkadaşlar. Serbestçe seçimler yapılarak Mebusan Meclisi açılacak. Ali Rıza Paşa bu maddeyi kabul etmiştir arkadaşlar. Milli Meclis Anadolu'da İstanbul hükümetinin uygun göreceği güvenilir bir yerde toplanacaktır. Tabii bunu da kabul etmemişler. Amasya görüşmesi sonucunda ne olmuş bakalım. Boğazlarda demirli olan demirli, demirli itilaf donanmalarının gölgesi altında milletvekillerinin rahat karar alınamayacağı düşünülmekteydi arkadaşlar. İtilaf devletlerinin aleyhine bir karar aldığımız zaman o zaman itilaf devletleri ne yapacaktı? Hemen meclise baskın düzenleyip milletvekillerini tutuklayacaktı. İşte Kanuni Esasiye'ye göre meclisin başkente toplanması gerektiği için meclis İstanbul'da açılacaktı mecburiyetten. Çünkü Kanuni Esasiye'ye göre, anayasaya göre böyle bir madde var. Yani Kanuni Esasiye'ye göre meclis başkente toplanır. E o zaman bizim başkentimiz neresiydi? İstanbul'du. O zaman mecburen meclis İstanbul'da açılmak zorundaydı.
Evet arkadaşlar, kısa bir şekilde Amasya görüşmesinden de değindik. Ee, bir sonraki derste görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum.